Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Taç bıçaklarımızla dilimlemek, doğramak ve soymak artık daha pratik. Yeni lezzetler denemenizi, yemek malzemelerini kısa sürede hazırlamanızı ve harika lezzetler ile sofrada ne kadar iyi bir aşçı olduğunuzu göstermek taç bıçaklarıyla mümkün. Taç bıçaklarımızı yakından gösterelim. Soyma bıçağımız, sebze bıçağımız, ekmek bıçağımız, şef bıçağımız ve bu şekilde çok amaçlı bıçağımız stoklarımızda bulunmaktadır. Bu güzel ürünlerimizin her birinin stoklarında 6 farklı rengi bulunmakta. Renklerimiz fuşya, yeşil, soft pembe, turuncu, mavi ve fıstık yeşili. Ürünlerimizin formu karedir. Yakından göstermek istiyorum. Bıçaklarımızın keskinliğini de birazdan size göstereceğim. Normalde bıçaklar kağıt kesmez biliyorsunuz. Ancak bıçaklarımızla bu şekilde kağıt bile, bakın, tabii tutamadığım için tek seferde nasıl kesmekte. Bu güzel ürünlerimizi satın almak isterseniz sayfalarımızı ziyaret edip bizlerle iletişime geçmeniz yeterli. Alacak olanların şimdiden sağlıklı güzel günlerde kullanması dileğiyle.